Yaklaşık 30 yıldır bu mesleğin içindeyim. Yine bir bayram üstü yoğunluğumuz var. Biz gerekse sosyal medya üstünden gerekse aramalarımıza rağmen gene müşterilerimiz son güne bırakmayı başarıyorlar. Bu da bir yoğunluğa sebep oluyor. İşte kendimizden ödün vererek sahura kadar çalışıyoruz. Gerekirse iftarımızı burada açıyoruz. Bayram önceleri normal standart sabah 9'da açılırız. Akşam 9'a kadar devam eder ama bayram üzeri böyle olmuyor. Sabah 8'den işte gecenin 2'si, 3'ü olabiliyor. Son 3 gün daha da yoğunlaşarak sahuru da burada yaptığımız oluyor. Bir alışkanlık diyelim. Bayramda bayram tıraşı denen bir alışkanlık. Aslında normal 3 gün önce de olsalar bir şey fark etmeyecek. Ama bir alışkanlık olarak kalmış. Mesela günde maksimum 10 kişi almışken bayram üzerleri 20-25'e çıkabiliyor günlük bu rakam. Mecbur saatler de kısalmış oluyor. Bir saatte aldığımız müşteriyi yarım saate kadar düşürebiliyoruz. Biraz daha fazla yoruluyoruz ama tabii emeğimizin karşılığını aldığımız için, bu da bizim işimiz olduğu için herhangi bir şikayetimiz yok. Buradan müşterilerimize erken gelmelerini, her sene olduğu gibi bu sene de tıraşlarını son güne bırakmamalarını, son bir haftaya kalmamalarını istiyoruz.
Şu an bayram haftasına girdiğimiz için yoğun bir şekilde bir talep oluşmakta. Bazı telefonlara bakamıyoruz ister istemez. Çünkü herkes bayram haftasını beklediği için <laughs> genelde bu şekilde oluyor. Bazı müşterilerimize cevap veremiyoruz zaten. Onlardan da özür diliyoruz ister istemez. Daha öncelerde yaza denk geldiği için bayramlar genelde insanlar tatilde oluyordu, memlekette oluyordu. O şekilde bir hafta önceden çıkıp gidiyorlardı. Ama şimdi 9 gün tatil verildi ama çoğu kimse hava şartlarından dolayı memleketlerine gitmiyor, tatile de gitmiyorlar. Öğrencilerin çoğu burada kaldı zaten. Yoğunluk ondan dolayı fazla şu anda.